Ben hastanemizde özellikle proktolojik hastalıklarla ilgili durumlarla ilgileniyorum. Proktolojik hastalıklar dediğimiz hastalıklar anal bölge hastalıkları, anal bölgenin benin hastalıkları diye de bilinen hastalıklardır. Bunlardan karşımıza en çok çıkan hastalıklar hemoroid, anal fissür, anal fistül, kıl dönmesi, kondilom gibi hastalıklardır. En sık karşılaşılan da bu hastalıklar arasında hemoroid hastalığıdır. Hemoroid hastalığı 45-65 yaşlardaki insanlarda ve kadınlarda çok az fazla olmak üzere sıklıkla görülen hastalıklardır. Hemoroid hastalarında karşımıza çıkan en önemli belirtiler anal bölgeden kanama, büyük tuvalet sırasında kanama, yine büyük tuvalet sonrasında ele gelen böyle şişlik veya memeler, onun dışında nadiren de olsa büyük tuvalet sırasında ve sonrasında hissedilen ağrı ve özellikle erken dönem hemoroidlerde, birinci, ikinci dönem hemoroidlerde anal bölgede kaşıntı hissi sık gördüğümüz semptomlar arasındadır. Hemoroidleri biz 4 derecede sınıflıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi birinci ve ikinci derece hemoroidleri biz sıklıkla medikal tedavi, ilaç tedavisiyle veya lazer ile hemoroidektomi yöntemiyle giderebiliyoruz. Bunun dışında yine lastik bant yöntemi dediğimiz bir yöntemle giderebiliyoruz. İşte bu 1 ve 2. derece hemoroidler şurada gördüğünüz gibi ya içeride olan, anüsün içinde olan hemoroidlerdir ve bunlarda işte kaşıntı, ıslanma anal bölgede gibi şikayetler olabilir. İkinci derecede biraz daha büyük pakeler oluşuyor ve dışarıya doğru büyük abdest sırasında küçük memeler çıkıyor ama onlar kendiliğinden içeri giriyorlar. Üçüncü ve dördüncü derece hemoroidlerde ise gördüğümüz gibi şu fotoğraflarda gördüğünüz 3 ve 4. derece hemoroidlerde ise artık dışarıya çıkan o damar yapıları ne yazık ki içeriye giremiyor kendiliğinden. 3. derecede parmakla itmek gerekiyor. 4. derecede hiç giremiyor, artık iyice oturuyor, oradaki ödem dokusu, pıhtılaşmalar falan oluyor. Bu yüzden de bunlar da 3 ve 4. derecelerde mutlaka cerrahi işlemler yapmak gerekiyor hastalarımıza. En sık sebep olan şey kabızlık hemoroid hastalığına ve kabızlık dışında da işte diyetle özellikle baharatlı şeyler yemek veya mayalı şeyler yemek hemoroid hastalığının oluşmasına sebep olabiliyor ne yazık ki. Hemoroid dışında ikinci sıklıkla gördüğümüz hastalık ise anal fissür dediğimiz anal bölgede yırtıklar.
Yırtıklarla hemoroidleri birbirinden ayırmanın en önemli yolu hastalarımızdaki ağrı şikayetini sormaktır. Hastalarda eğer ağrı varsa hemoroid değil, öncelikle fissür düşünmek gerekiyor ve bir diğer önemli konu da yaş durumudur. Söylediğim gibi hemoroid 45-65 yaşlarında sık görülürken anal fissür hastalığı daha çok 25-45 yaşlarında daha sık karşımıza çıkan bir hastalıktır ve erkeklerde biraz daha fazla görülebilir. Ama bunun dışında özellikle gebe kadınlarda ve gebelik sonrası, özellikle doğum sonrası ilk dönemlerde sık karşılaştığımız durumlardan biridir anal fissür dediğimiz durum. Anal fissürde de hemoroid hastalığından farklı olarak gördüğümüz gibi anüsün üstünde böyle küçük yırtıklar oluşabiliyor ciltte. Yani bir elinizi bir bıçak kesmiş gibi veya vücudunuzun herhangi bir yerini bıçak kesmiş gibi düşünün. Böyle yırtıklar oluşabiliyor ve bu yüzden de çok aşırı ağrıları olabiliyor hastaların. Büyük tuvalete çıktıktan sonra özellikle yaklaşık yarım saat, bir saat süren ağrılarınız varsa o zaman anal fissür oluşmuş olma ihtimali oldukça yüksektir. İşte bu anal fissürde de yapacağımız işlem gördüğünüz gibi anüsün etrafında orayı çevreleyen bir kas vardır. İnternal sfinkter dediğimiz. Bu kası normalde olması gerektiğinden çok fazla kalınlaştığı için bu kas, o kası biraz inceltmek, o kası kesmek gerekiyor. Daha zayıflatmak gerekiyor. Böylece oradan büyük abdestin çıkmasını rahatlatmış oluyoruz. O kası uygulanan sfinkterotomi dediğimiz 5 dakikalık bir cerrahi işlemle hayat kalitesinin çok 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 arttığı bir işlem yapmış oluyoruz anal fissür durumunda da. O yüzden tuvalete çıktığınızda ağrı hissediyorsanız mutlaka ve mutlaka geç kalmadan, böyle kronikleşip iyice oradaki kas dokusu büyümeden başvurmanızı mutlaka öneriyoruz. Yine anal bölgede en sık karşılaştığımız üçüncü hastalığımız ise anal apse veya anal fistül durumudur. Bu anal apse veya fistül durumunda da bağırsağın içerisinden dışarıya, cilde doğru ulaşan bir kanal vardır bu anal apse veya fistül durumunda. Önce bu kanalın olduğu yerde bir enfeksiyon gelişebiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu siyah noktayla gördüğümüz yer bir enfeksiyon gelişebiliyor. Ve o enfeksiyon sonra patlayarak dışarıya doğru cildimizden bir apse akıntısı şeklinde ortaya çıkıyor ve oradan da fistül dediğimiz oluşum oluyor. Böyle gördüğünüz gibi anüsün içerisinden dışarıya doğru oluşan bir fistül, bir yol oluşuyor.
Bu anal fistülün de kesin tedavisi ve tek tedavisi ne yazık ki cerrahi tedavi. Ve cerrahi tedavi sonrasında %90'lara varan iyileşme oranları mevcut. Bunda gördüğümüz belirtiler nadiren kanama olabilir anal fistülde ama kaşıntı ve anal bölgede oluşan kirlenme, özellikle iç çamaşırınızda kirlenmeler, koku, kötü koku hissi anal fistülün belirtileri arasında görülüyor. Cerrahi sonrası ne yazık ki anal fistül cerrahisi yine kolay bir cerrahi, bir yaklaşık bir 10-15 dakikalık bir işlem ama cerrahi sonrası iyileşme dönemi birazcık hastamızın sabırlı olmasını gerektiren bir dönem. Yaklaşık bir 20-30 günlük iyileşme dönemi olabiliyor ne yazık ki. Ama doğru bir cerrahi seçimiyle ve doğru yaklaşımla, doğru cihazlarla bu bir ayın sonunda o ana kadar belki bir yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır çekilen bütün sıkıntıları giderebiliyoruz. Anal fistül dışında yine sık gördüğümüz hastalıklardan biri de anal kondilom dediğimiz, özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklar arasında bulunan sihirler, viral sihirler. Bunlar cinsel bölge etrafında da olabiliyor. Anal bölge etrafındaki cilt çok ince olduğu için orada da oluşabiliyor. Gördüğümüz gibi burada küçük adacıklar halinde birçok sihir olabiliyor. Bunlar da geç kalınmadan bir an önce müdahale edilmesi gereken şeyler. Çünkü eğer müdahale edilmezse bunlar iyice yaygınlaşarak böyle bir karnabahar gibi, bir brokoli gibi gittikçe büyüyebilen yapılar ve bazen de buradan anüsten içeriye doğru da yayılabilen ve bağırsak içerisinde de tıkanmalara yol açabilecek seviyeye kadar gelebilen büyük kitleler oluşturabilen yapılar. O yüzden bunlar da tespit edildiğinde bir an önce cerrahi olarak koterle veya lazerle mutlaka çıkarılması gereken şeyler. Bu da gördüğünüz gibi ameliyatımızdan sonra çıkardığımız hastanın görüntüsü yaklaşık bir 15-20 gün içerisinde iyileşip normal seviyeye dönebilecek şeyler. Bunda anal kondilomda ne gibi belirtiler oluyor? En çok karşılaştığımız şey kaşıntı ve o bölgede çok bunlar hassas yapılar olduğu için sık sıklıkla yine kanama şikayeti ortaya çıkabiliyor anal kondilomda. Cerrahi sonrasında dediğim gibi 15-20 günlük bir iyileşme dönemi sonrasında normale dönebiliyor. Diğer bir yine en sık gördüğümüz hastalıklardan biri anal bölgenin hemen üzerinde kuyruk sokumu bölgesinde tespit ettiğimiz kıl dönmesi dediğimiz, halk arasında kıl dönmesi ismiyle anılan pilonidal sinüs hastalığı. Bu pilonidal sinüs hastalığında da bu kuyruk sokumu bölgesinde küçük noktalar şeklinde Pit dediğimiz yapılar ortaya çıkıyor ve buralardan dışarıya bir sıvı akıntısı olabiliyor. Bazen apseleşme, bu pitler oluştuğunda çoğu hastamız bunları algılayamıyor, hissedemiyor. Orada bir kirlenme, kaşıntı oluyor ama normal terlemeye bağlı olduğu düşünüldüğü için gelinmiyor genellikle. Ama ne zaman ki o bölgede bir apse oluşuyor, bir enfeksiyona bağlı bir şişlik, ağrı oluşuyor, genelde o zaman geliyor hastalarımız bize. Ve o apse oluştuğunda da yapılacak şey apseyi küçük bir bisturiyle kesip apseyi boşaltmak ve antibiyotik kullanmak oluyor. Ama bundan yaklaşık bir iki ay sonra da mutlaka bu hastalarımızda da cerrahi işlem yapmakta fayda var diye düşünüyoruz. Çünkü yoksa bu apse giderek büyüyerek o bölgede her iki kalçaya da uzanan, iki kalça tarafına uzanan büyük kistik yapılar oluşturabiliyor. İşte şurada gördüğümüz gibi burada oluşan küçük bir kist yaklaşık böyle 5 santimetre çapında geniş bir alana yayılabiliyor. Bunu cerrahi olarak çıkarıp böyle primer tamir dediğimiz yöntemlerle tamir edebiliyoruz. Bunun dışında bundan biraz daha büyük olan yapılarda flap yöntemi dediğimiz etrafta kalça dokularından doku kaydırarak iyileştirme yapabiliyoruz. Ama eğer erken gelinirse de hiç böyle büyük bir cerrahi işlem yapmadan sadece bu deliklerden lazer cihazı yardımıyla girip o içerideki o kistik bölgeyi yakıp çok basit bir cerrahi, minimal invaziv cerrahi dediğimiz bir yöntemle de hastalarımıza şifa verebiliyoruz. Bunlar dışında yine sık karşılaştığımız hastalıklardan bazıları anal kaşıntı dediğimiz pruritus ani gibi hastalıklardır. Bunların da alt yapısında genel olarak en sık gördüğümüz şey birinci derece hemoroidler oluyor. Lazerle hemoroid dokusunun yakılması ya da ilaçlarla, fitillerle o damarsal yapıların küçültülmesi yapılıyor. Bunun dışında pruritus ani'ye en sık sebep olacak şeylerden birisi anal fistül dediğimiz kaşıntı durumu. Ama bunların hiçbirinin olmadığı, sadece o bölgede kaşıntı olabilecek durumlar da var. Bu durumlarda da özellikle mantar hastalıklarını ön planda düşünmek gerekiyor ve ona göre hastalara mantarla ilgili tedaviler sunulabiliyor. Bunun dışında yine bağırsak sarkması dediğimiz rektal prolapsus hastalığı var. Karşımıza çıkan hastalıklardan bir diğeri de. Rektal prolapsusta az önce gösterdiğim o hemoroid, 4. derece hemoroid dokusundan çok daha büyük bir şekilde bağırsaklar büyük abdest sırasında dışarıya tamamen çıkabiliyor, yaklaşık bir 5-10 santim kadar. Bu durumlarda da mutlaka cerrahi operasyonla o bağırsakların yukarıya pelvis kemiği dediğimiz, sakrum kemiği dediğimiz bu Kemiklere tespit edilmesi gerekiyor bu bağırsakların. Aksi durumda bu bağırsaklar dışarı çıkarak, girerek orada ülserler oluşabiliyor, büyük yaralar oluşabiliyor ve bunlar ileriki dönemde de kanser oluşumuna sebep olabilecek riskler oluşturuyor ne yazık ki. O yüzden bağırsak sarkması durumunda da bir an önce operasyon öneriyoruz. Operasyonu da hem kapalı cerrahi olarak laparoskopik cerrahi ile hem açık cerrahi ile yapabiliyoruz. Ama tabii ki bizim önerimiz her zaman için kapalı cerrahi ile olması. Çünkü kapalı cerrahide hastaların iyileşmesi hem daha hızlı oluyor. İyileşme dışında ağrıları, ameliyat sonrasında ağrıları çok daha az oluyor. Komplikasyon açısından daha iyi olduğu için kapalı cerrahiyi her zaman için daha fazla öneriyoruz. Bunlar dışında sık karşılaştığımız bu semptomlarda işte büyük abdestte kanama, ağrı, kabızlık, karın ağrısı gibi durumlarda olabilecek bir diğer şey de özellikle 50 yaş sonrası hastalarda kalın bağırsak kanserinin mutlaka ekarte edilmesi gerekiyor. Bu söylediğimiz semptomlar dışında özellikle kilo kaybı varsa, son zamanlarda yaklaşık 5, 10, 15 kilo kaybetmişse eğer hastamız, mutlaka kolonoskopi ile de bağırsağın içinin değerlendirilmesi gerekiyor. Zaten 50 yaş sonrasında ülkemizde tüm aile hekimliği birimlerinde ve KETEM dediğimiz halk sağlığı birimlerinde bu kolon kanseri ile ilgili gaytada gizli kan, 2 yılda bir bakılması gereken gaytada gizli kan testini mutlaka yaptırmanızı öneriyoruz. Ama bazen gaytada gizli kanda her zaman %100 sonuç alamadığımız için de 5 yılda bir mutlaka kolonoskopi ile değerlendirilmesini öneriyoruz hastalarımızın. Çünkü kolon kanserinde de ne kadar erken tanı konulabilirse çözüm de o kadar çabuk olabiliyor ve kesin çözüm olabiliyor. Yani kanserlerde her zaman söylediğimiz gibi erken tanı ve erken tedavi her zaman için tamamen hayat kurtarıcı olabiliyor. Benim size bugün için anlatacaklarım bunlar. Dediğim gibi proktolojik hastalıklar oldukça geniş yelpazede hastalıklar. Ama ne yazık ki hastalarımızın birçoğu burası anal bölge hastalıkları utanılan bir bölge olduğu için, çekinilen, doktora gitmekte çekinilen bölge olduğu için ne yazık ki geç kalıyorlar bize gelmekte. Ve bu geç kalınması da De ne yazık ki daha büyük cerrahileri gerektirebiliyor. Hastaların ameliyat sonrasında daha büyük sıkıntılar çekmesine sebep olabiliyor. O yüzden benim bir genel cerrah olarak sizlere önerim, anal bölge ile ilgili herhangi bir şikayetiniz olduğunda çok geç kalmadan, utanmadan, sıkılmadan mutlaka bizlere başvurmanız.